Herkese merhabalar. Orjinal Yayınları A Y T Matematik kitabının çözümleriyle devam ediyoruz. Polinomlar test dört, soru bir. Gelin birlikte okumaya çalışalım. Px polinomunu ifade etmiş. Bir, bu ifade bir polinom belirttiğine göre P n eksi üç ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, burada yirmi dört bölü n ifadesinin bir doğal sayı olması gerekiyor. Dolayısıyla yirmi dördü n'ye böldüğümde doğal sayı olması için n'nin alabileceği değerler bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Yani n sayı, yirmi dört sayısını bölen değerler olması gerekir. Tabi burada n bölü üçe de aykırı olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bir olmaz, iki olmaz, üçe bölünmesi lazım. dört olmaz, sekiz olmaz. Dolayısıyla üç, altı, on iki ve yirmi dört değerlerinden birisinin olması lazım. Ve burada kök x şeklinde bir ifade söz konusu. Burada kök x'in de, e, kökten kurtulması lazım. Yani x'li, x kareli, x küplü şeklinde yazılabilmesi lazım. E, n burada çift sayı olamaz. Çünkü kuvveti tek olacak ve dolayısıyla kökten kurtulmamış olacak. Dolayısıyla on iki ve yirmi dört de olmaz. Yani n'nin alabileceği yalnız ve yalnız üç değeri söz konusu. Dolayısıyla n üç için, n üç için px polinomunu bir daha yazmaya çalışalım. E, n üç ise üç x eksi iki ifadesi gelmeli. N üç ise yirmi dördü üçe böldüm sekiz olacak. Yani iki x kare eksi üç x artı bir üzeri sekiz. N üç ise üçten bir çıktı iki. Kök x'in karesi x olmalı ve artı üç. Bize p n eksi üç ifadesinin değerini soruyordu. N üç ise P sıfırın değerini sormuş olacak. X gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda değerli arkadaşlar şurası eksi iki artı sıfırladı sıfırladı birin sekizinci kuvveti bir artı sıfır artı üçten sonucun iki gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız D seçeneği. Evet, birinci soruyu çözmüş olduk. Ee, gelelim ikinci soruya. Yine ikinci soruyu birlikte okursak değerli arkadaşlar. Ee, P x artı iki polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan altıdır demiş. Dolayısıyla P beşin altı olduğunu söyleyebileceğiz. P iki x artı bir polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan sekizdir demiş. Yani P eksi bir ifadesi sekizdir diyeceğiz. Bize x kare eksi dört x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır diyor Px polinomunun. O halde onu bir yazmaya, ifade etmeye çalışalım. Tabii ben bunu çarpanlarına ayırdığımda x eksi beş çarpı x artı bir şeklinde hareket edeceğim.
Ve onu da px polinomunu tanımlarsak tabi bölümünden bir e, bölüm söz konusu olacak ve bir de kalan olması lazım. İkinci dereceden bir denkleme bölüyorsam kalan maksimum birinci dereceden olur. Dolayısıyla x gördüğüm yere beş yazdığımda sonuç altı. Yani şurasını sıfırladı. X eksi beş çarpanı var. beş m artı n'nin altı olması gerekir. X yerine eksi bir yazdığımda yine x artı bir çarpanı var. Şurayı sıfırladı. Sonucun sekiz olması ve eksi m artı n'nin e, gelmesi gerekiyor. Ben şurayı eksi ile çarpıp taraf tarafa toplarsam şuradan eksi iki gelecek. N'ler birbirini götürür değerli arkadaşlar. altı m eşittir eksi iki. Ve m değerim buradan eksi bir bölü üç gelmesi gerekiyor. Şöyle şıklara baktığımda m dediğim ifade x'in katsayısıydı değerli arkadaşlar. beş x'in katsayısı, x'in katsayısı eksi bir, x'in katsayısı bir bölü üç ve eksi iki bölü üç. Yalnızca C seçeneğinde x'in katsayısı eksi bir bölü üç. Yani cevabımız C seçeneği. Evet, gelelim e, üçüncü soruya. Yine üçüncü soruya baktığımızda birlikte okursak değerli arkadaşlar, Px ifadesi bir polinom olmak üzere demiş. Şöyle bir ifade söz konusu. Px polinomunun x eksi a artı b ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Yine birlikte çözmeye çalışırsak eşitliğin sağ tarafını x küpe böldüğümde x üzeri dört x küpe bölünür. X kalır, polinom olmaya aykırı değil. X küp ifadesi yine x küpe bölünür. Eksi üç kalır, yine polinom olmaya aykırı değil. Ancak şuraya baktığımda x kare ifadesi x küpe bölündüğünde x üzeri eksi bir olur ki polinom olmaya aykırı. Yani bu terimin olmaması lazım. Ve sabit olan a artı üç ifadesi x küpe bölündüğünde yine x üzeri eksi üç ifadesi olur ki polinom olmaya aykırı olur. Dolayısıyla a artı üç sabit ifadesinde olmaması sıfır olması gerekir. Yani a artı üç eşittir sıfır için a'nın eksi üç olduğunu söyleyebileceğiz. Ve a eksi iki b'nin de yine sıfır olması için a eksi üçtü, eksi iki b eşittir sıfır ve iki b'nin eksi üç olması, b'nin de eksi üç bölü iki olması gerekir. Polinomu bir kez daha toparlarsak değerli arkadaşlar, x küp çarpı px eşittir altı x üzeri dört eksi üç x küp. Şu terimi ve şu terimi yok ettik. Bize şu ifadenin bölümünden kalanını sormuştu. Yerine koyalım. E, A'yı eksi üç bulmuştuk. Artı üç yaptı ve B de neydi? Eksi üç bölü iki idi. Tabi ne yapıyorduk? sıfır eşliyorduk değerli arkadaşlar. Buradan eşitliğin sağ tarafına atarsam e, üçten üç bölü iki çıktı. üç bölü iki olur. Sağ tarafa atarsam da x gördüğün yere eksi üç bölü iki yaz diyor. Dolayısıyla px polinomunu ifade etmeye çalışalım. Her tarafı x küpe bölersem değerli arkadaşlar altı x eksi üç olur. Bize p eksi üç bölü ikiyi soruyordu. Eksi üç bölü ikiyi yerine koyduğumda altı çarpı Eksi üç bölü iki ve eksi üç buradan gençler e, sadeleştirdim. Eksi dokuz ve eksi on iki olması gerekir. Evet, gerçekten yoğun sorulardan bir tanesiydi. Ee, biraz yoğun işlem yapmış olduk ancak e, adım adım takip ettiğimizde sonuca gidebiliyoruz. Cevabın E olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim dördüncü sorumuza. Yine dördüncü soruyu değerli arkadaşlar birlikte okursak e, Px polinomunun x kare eksi üç x eksi dört ile bölümünden elde edilen bölüm qx ve kalan dört x eksi altı olduğuna göre Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır demiş. Şu yukarıda yazmış olduğumuz ifadeyi aşağıda birlikte yazalım. Px polinomu, tabi şu ifadeyi çarpanlarına ayırarak yazacağım. X eksi dört çarpı x artı bir ile bölümünden bölüm qx'miş ve kalan da dört x eksi altıymış. Bize Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalanı soruyor. Yani bize P dördü soruyor. P dört nedir diyor. X gördüğüm yere dört koyduğumda değerli arkadaşlar şurayı sıfırladı. dört kere dört on altı ve altı çıkardığımda on sonucu gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız A seçeneği. Evet, böylelikle ilk dört soruyu çözmüş olduk. E, dördüncü test tabi malum, malum biraz işlem yoğunluğu söz konusu. Ancak e, adım adım işlemlere devam ettiğimizde bizleri çok zorlayacak sorular değil. Gelelim beşinci soruya devam edelim değerli arkadaşlar. beşinci soruda şöyle bir ifade söz konusu. Px polinomunu vermiş. Polinomunun e, x kare eksi x artı iki ile bölümünden kalan nedir diyor değerli arkadaşlar. Tabi burada ne yapmamız gerekir? Yine şuraya sıfırı eşitlediğimiz takdirde x kare eksi x artı ikinin sıfır olması ve x karenin x eksi iki olması gerekiyor. Yani x kare gördüğüm yere e, x eksi iki veya x eksi iki gördüğüm yere x kare yazacağım. O halde px polinomunu bir toparlayalım. Px polinomu x üzeri yüz artı üç x üzeri doksan yedi. Şurada x eksi iki gördüğüm yere x kare yazarsam eksi iki çarpı x üzeri doksan altı olacaktır. Değerli arkadaşlar. E, bölümünden elde edilen kalanı sormuş. Ben şurayı px polinomunda x üzeri doksan altı parantezini alırsam x üzeri dört artı üç x ve eksi iki ifadesi karşıma gelecektir. Bana x üzeri dört e, teriminin ne olduğu lazım. Şurada her iki tarafın karesini alırsam x üzeri dört nedir değerli arkadaşlar? X kare eksi dört x ve artı dört olması gerekir. Ve x karenin de yine x eksi iki olduğunu biliyorum.
X eksi iki olduğunu biliyorum. Şuraya yazarsam sevgili gençler, e, x eksi iki eksi dört x artı dörtten sonucun eksi üç x artı iki gelmesi gerekir. Yani x üzeri dört gördüğüm yere eksi üç x artı iki yazarsam x üzeri doksan altı eksi üç x artı iki artı üç x eksi iki. Evet sevgili gençler, şurası ve şurası birbirini götürdü. iki ile eksi iki birbirini götürüp sonucun sıfır geldiğini söyleyebiliriz. Yani beşinci sorumuzun cevabı C seçeneği. Evet, e, böylelikle altıncı sorumuza gelmiş olduk. altıncı sorumuzu yine birlikte çözmeye çalışırsak Px polinomunu ifade ediyor. X kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan nedir demiş. Sevgili gençler, yine attığımız adım neydi? X kare eksi x artı biri sıfır eşitlemek. Ancak burada şuna dikkat edeceğiz. Burada bunları ayırma konusuna gitmemiz gerekiyor. Eşitliğin her iki tarafını ben x artı bir ile çarparsam burada küpler toplamı karşıma gelecektir. Ve onu da ben sıfır eşitlediğimde x küp gördüğüm yere eksi bir yazmam gerekecek. O halde Px polinomunu bir kez daha toparlamaya çalışalım. Ee, x kare çarpı x üzeri üçün on beşinci kuvveti, e, eksi üç çarpı x üzeri üçün beşinci kuvveti artı x eksi iki. Sevgili gençler, x küp gördüğüm yere eksi bir yazarsam şurada bir eksi x kare, şurada bir artı üç ve artı x eksi iki ifadesi karşıma gelir. İlk yaptığımız işlemde şurada gençler, e, x kare eksi x artı biri sıfır eşitlediğimde x kare gördüğüm yere x eksi bir yazmam gerekiyor. Ve dolayısıyla eksi x eksi bir artı üç artı x eksi ikinin karşıma çıkması eksi x artı bir artı üç artı x ve eksi ikinin olması gerekecek. Şuradaki artı x ile eksi x birbirini götürür. dörtten iki çıkarsa sonucun iki olması, yani cevabında B olması gerekiyor. Evet. Ee, gelelim yedinci sorumuza. yedinci soru yine e, bir Px polinomu x kare e, artı dört ile bölümünden kalan üç x artı eksi iki demiş. P kare x polinomunun x kare artı dört ile bölümünden kalan nedir diyor sevgili gençler. Yine Px polinomunu yazmaya çalışırsak Px polinomu x kare artı dört ile bölünmüş. Tabi bir bölüm söz konusu, ben ona qx diyeyim. Kalan ise üç x eksi iki'miş. Bana polinomun karesini al diyor sevgili gençler ve yine x kare artı dörde böl diyor. Bakınız, x kare artı dört zaten burada bir çarpan durumunda. Ben bu ifadenin karesini alsam tabi eşitliğin de sağ tarafını da yine karesini almam gerekecek.
E, birincinin karesi deyip şuranın karesini aldığımda x kare artı dört çarpanı söz konusu. Dolayısıyla kalan sıfırdır. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katında yine x kare artı dört çarpanı söz konusu. Oradan kalan yine sıfırdır. Şunun yani üç x eksi ikinin karesini almam gerekiyor. Oradan da dokuz x kare eksi on iki x ve artı dört ifadesi karşıma gelir. Bana x kare artı dört ile bölümünden kalanın ne olduğunu soruyordu. Tabi sıfır eşitlediğimde x kare gördüğüm yere eksi dört yazmam gerekecek. Yani değerli arkadaşlar dokuz çarpı eksi dört eksi on iki x ve artı dördün gelmesi. Dolayısıyla eksi otuz altı şurası pardon eksi on iki x artı dört ve işleme devam edersem eksi on iki x eksi otuz ikinin gelmesi gerekir. Yani cevabımız nedir değerli arkadaşlar? D seçeneği. Evet. Böylelikle sekizinci soruya geçebiliriz. sekizinci soruya baktığımızda aslında bu soru türev konusunu barındıran bir soru. Baktığımızda bize px polinomunu vermiş ve bir tam kare ifade olan x eksi birin karesiyle tam bölünebildiğine göre a çarpı b nedir diyor. Sevgili gençler, burada e, x eksi biri sıfıra eşitlediğimde e, x'in bir olduğunu göreceğim. Yani p bir ifadesi sıfır, kuvvet iki. Dolayısıyla bir azı olan birinci türevine kadar, yani p'nin türevi bir de sıfırdır deriz. X gördüğümüz yere bir yazarsak değerli arkadaşlar şurada a eksi bir artı iki artı beş artı b ve artı üçün sıfır olduğu karşıma çıkacak. Yani a artı b'nin şurası yedi, on, dokuz sağ tarafa atarsam eksi dokuz olduğu görülür. E, P'nin polinomun türevini alırsam birlikte almaya çalışalım. E, şunu silip bir de şöyle yazmaya çalışalım. P'nin türevi x nedir değerli arkadaşlar? Kuvvet başa düştü. Kuvvet bir azaldı. Yani x kare artı dört x ve artı beş olması. Tabi burada b artı üçün sabit ifade olup türevi sıfırdır diyeceğiz. E, P'nin türevi bir sıfıra eşitti. O halde x gördüğümüz yere bir yazarsak üç çarpı a eksi bir artı dört artı beşin sıfır olması gerekir. Buradan değerli arkadaşlar üç çarpı a eksi bir eşittir eksi dokuz ve a eksi birin eksi üç olması, a'nın ise eksi iki olması gerekir. Getirip şurada yerine koyarsak şurada e, b'nin ise eksi yedi olması gerekecek. Bana a çarpı b'nin ne olduğunu soruyordu. Çarpım on dörttür deriz. Evet, böylelikle ilk sekiz sorumuzu çözmüş olduk. E, gelelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda E B O B, e, EKOK konusuyla alakalı olan bir soru. E, bu sene yüzde doksan dokuz E B O B EKOK konusu çıkmayacak. Malum biliyorsunuz Milli Eğitim'in açı-, yapmış olduğu açıklamaya göre. Ancak biz sorumuzu yine de çözmüş olalım. Px ve Qx polinomlarını vermiş değerli arkadaşlar. Bize E B O B, Px ve Qx nedir diyor. Tabii ben burada Px'i ve Qx'i en sade hallerine yazmaya çalışırsam x parantezini aldım, x eksi bir ve x artı ikinin parantez karesi. Qx'i de ifade etmeye çalışırsak değerli arkadaşlar x artı iki çarpı x eksi bir çarpı x kare. Ortak olan çarpanlar nedir değerli arkadaşlar? Baktığımızda x, x kare ortak olan x'tir. Şurada ve x eksi bir ve x eksi bir çarpanları ortak ve x artı ikiden bir tanesi ortak. Yani cevabımız D seçeneği. Evet, e, gelelim onuncu sorumuza. Şöyle bir nefes alalım. Motoru bağladık. Motorumuz yanacak neredeyse sevgili arkadaşlar. Gelelim yine onuncu soruya. Dinlenmeden, nefes almadan devam edelim. Px eksi bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan ikidir demiş. Yani değerli arkadaşlar P bir ikidir diyeceğiz. P eksi x polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan birdir diyor. Yani P ikinin de bir olduğunu söyleyebiliriz. Bize P Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölümünden kalan nedir demiş. Yani x eksi bir çarpı x eksi iki şeklinde çarpanlarını ayırdım. X yerine bir bir koyacağım. Bir de iki koyarak, tabi şıklardan gitmekte bu soruda fayda var. X yerine bir koyduğumda sevgili gençler bana neyi sormuş oldu? P P bir. X yerine bir koydum. Dikkat edelim. X yerine bir koydum. X yerine bir koyduğumda bana bu ifadenin sonucunu soruyor. P bir neydi? iki idi. O halde P iki nedir gençler? bir midir? Yani burada aslında x yerine bir koyduğumda sonucun bir olması lazım. A şıkkına baktım. X yerine bir koydum, eksi bir. X yerine bir koydum, bir. Olabilir. X yerine bir koydum, iki. Olmadı. X yerine bir koydum, sıfır. Olmadı. X yerine bir koydum, eksi iki. Olmadı. Yani cevabımız sadece x eksi bir çarpanı incelediğimde B şıkkının geldiğini göreceğiz. Gelelim on birinci sorumuza. Sevgili gençler, şöyle bir ifade vermiş ve bize a eksi b nedir diyor. E, rutin sorulardan bir tanesidir. Geçmiş yıllarda da karşımıza, yani eski zamanlarda da olsa çıkmış sorulardan bir tanesidir diyeceğiz. Burada payda eşitlersek şu eşitliğin sağ tarafında x eksi iki ifadesi a çarpı x artı bir e, artı b çarpı x eksi bir olarak karşıma gelecek. Payda eşitlendiğinde x kare eksi bir, e, eşitliğin sağ tarafında da x kare eksi bir olacak. Onları yazmaya gerek yok.
X yerine eksi bir yazdığımda şurası sıfırlanır ve eksi üç eşittir b çarpı eksi iki sonucu. Buradan b'nin üç bölü iki geldiği söylenebilir. X yerine bir yazdığımda şurası sıfırlanır ve a'nın ne olduğunu bulacağım. iki a eşittir eksi bir ve a dediğim ifade eksi bir bölü iki olarak karşıma gelecektir. Bana a eksi b'yi soruyordu. Yani eksi bir bölü iki eksi üç bölü ikiden sonucun eksi iki gelmesi gerekir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, e, gelelim on ikinci soruya. on ikinci soru e, gerçekten güzel sorulardan bir tanesi. Px bir polinom olmak üzere demiş. Şöyle bir ifade söz konusu. Px'in katsayılar toplamı nedir diyor değerli gençler. E, tabi burada bize sormuş olduğu P bir nedir? E, öncelikle şu K ifadesinin ne olduğunu bulalım. X gördüğümüz yere bir yazarsak birin yüzüncü kuvveti bir, eksi bir artı K eşittir sıfır olmalı. birden bir çıktı sıfır. K değerinin buradan sıfır geldiği görülebiliyor. Polinomu toparlarsak x üzeri yüz eksi x eşittir x eksi bir çarpı px. Eşitliğin sol tarafını x parantezine aldığımda x üzeri doksan dokuz eksi bir eşittir x eksi bir çarpı px ifadesi gelecek. Tabi sevgili gençler şurada x üzeri doksan dokuz eksi birin bir açılım olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ben onu x eksi bir parantezine aldığımda x üzeri bir eksi olan doksan dokuzun bir eksi olan doksan sekiz, x üzeri doksan yedi şeklinde nokta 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 bire kadar gittiğini bileceğim. Bunu bilmem lazım çarpanları ayırma konusundan. Eşittir px. Tabi burada x eksi birler birbirini götürdü. Bize p birin ne olduğunu soruyordu sevgili gençler. X gördüğüm yere bir yazarsam p bir nedir? Şurada bir yazdım. bir çarpı bir artı bir artı nokta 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 bire kadar gideceğim. X üzeri doksan sekizden ta x'e kadar doksan sekiz tane bir var. Bir de şuradaki bir, yani doksan dokuz tane birin toplamı doksan dokuz etmeli. Yani cevabımız seçeneği. Evet, böylelikle on ikinci soruyu da çözmüş olduk. Ee, gelelim son iki sorumuz olan son iki sorumuz olan on üçüncü ve on dördüncü sorulara. Evet, gerçekten sevgili gençler on üçüncü ve on dördüncü sorular e, ilginç, yoğun sorulardan bir tanesi. E, karşılıklı okumaya çalışalım. Birlikte çözmeye çalışalım. E, tabii sizler de bu arada soruyu okumuşsunuzdur. E, Çözümünü yapan arkadaşlar vardır, yapamayan arkadaşlar vardır. Yine birlikte bu soruyu konuşmaya çalışalım. Ee, soruda P X ve Q X birer polinomdur demiş. Yanda sadece polinomun derecesini hesaplayan derece makinesi verilmiştir diyor. Tabii benim burada bilmediğim e, P X'in ve Q X'in dereceleri. Ben burada derece P X'e M diyeceğim ve derece Q X'e N diyeceğim sevgili gençler. Soruyu okumaya devam edelim. Eğer sarı butona önce basılıp işlem yapılırsa çarpma, beyaz butona önce basılıp işlem yapılırsa bölme işlemi yapılır diyor. Buraya dikkat edelim. Bir tuşa birden fazla basılırsa basım adedi kadar üslü kuvveti almaktadır diyor. İlk önce sarı tuşa iki kez, P X tuşuna üç kez Q X tuşuna basılırsa, tabi burada derece alma işlemi olduğu için sevgili gençler derece iki kere P X'e basılmış. P X çarpı sarı tuşu çarpma işlemiydi. Dolayısıyla üç kez Q'ya basılırsa Q'nun küpü şeklinde hareket ederim. Derecede çarpma işlemi varsa toplayarak hareket ediyorduk. P'nin kuvveti iki. O halde iki M artı üç N şeklinde hareket ederim. Ve sonuç yirmi birmiş. yirmi birmiş. Gelelim diğer kısmı okumaya. İlk önce beyaz tuşa basılıyor. Şurada beyaz tuşa basılınca bölerek hareket edecektim sevgili gençler. Derece iki kez Q'ya basılmış, yani Q'nun karesi X ve bir kez P'ye basılmış, yani P X. Burada şunu nasıl ifade edeceğim ve cevabım, e, cevabıma da yedi diyor. E, Q'nun karesi demiş sevgili gençler. Q'nun derecesi neydi? Karesinin iki N. Bölme işlemi varsa çıkararak hareket ediyordum. Ve P X ifadesine de M demiş. Yani iki N eksi M de yedidir. Birinci denklem şu, ikinci denklem şu. Ben şu aşağıyı üç ile çarparsam üç kere iki altı, üç de burada e, kaç oldu? dokuz N mi oldu sevgili gençler? E, herhalde üç, pardon, şurayı üç ile çarpmayacağız. Şurada bir sıkıntı var. üç ile çarparsam eksi üç M olur. Birbirini götürmez. Şurası iki M. iki ile çarpacağım sevgili gençler. iki kere iki dört. üç de burada yedi N olacak. yedi N olacak. Eksi iki M artı iki M birbirini götürdü. on dört yirmi bir daha otuz beş yapması ve N'nin de ne olması gerekir? beş olması gerekir. N beş ise koydum şurada yerine on. ondan üç çıkarsa yedi olur ve M'nin de üç geldiğini söyleyebiliriz. Bize e, derece P Q X diyor. P'nin kuvveti üç, Q'nun kuvveti beş. O halde iç içe yazdığım takdirde üssün üstü şeklinde düşünüp çarparak hareket ederiz. Yani cevabımızın on beş geldiğini söyleyebileceğiz. Evet sevgili gençler, gerçekten e, ciddi, yoğun e, ve bizi çözerken de zorlayan bir soru.
Ee, biz tek tek analizini yapmaya çalıştık. Ee, birden fazla bu soru izlenip tekrar edilebilir. Gerçekten bizi zorlayan bir soru oldu. Evet, on dördüncü soruya gelelim ve bugünkü testimizi de bitirelim. Yine birlikte okumaya çalışırsak sevgili gençler, şöyle bir e, ifade vermiş. X işleme giriyor ve x artı üç olarak çıkıyor. üç fazlası olarak çıkmış ve px de bir polinom olarak ifade ediliyor. Bize şöyle bir ifade verilmiş. A noktasından x kare eksi bir işleme sokulup B'den şöyle bir ifade dışarı çıkıyor. Ve bize P X koduyla çalışan makinenin çıktılarının katsayıları toplamı kaçtır demiş sevgili gençler. Evet, soruyu yine birlikte okursak. Şuradan x kare eksi bir girerse buradan üç fazlası olan x kare artı iki çıkacak. Yine buradan üç fazlası olan x kare artı beş çıkması lazım. Neticede şu üçgensel ifadeye x kare artı beş giriyor ve şöyle bir ifade çıkıyor. Evet, benim şu ifadeyi sevgili gençler, şu ifadeyi x kare artı beşe benzetmem lazım. X kare artı beşe nasıl benzetirim? Ben x kare artı beşin bir karesini almayı deneyeyim. X kare artı beşin karesini alırsam şu ifadeyi x kare artı beş cinsinden yazmaya çalışacağım. Karesini aldığım takdirde x üzeri dört, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on x kare ve artı yirmi beş yaptım. Şu ifadeyi yazarken ben bu ifadeye a demiş olacağım. Uzun uzun yazmayalım arkadaşlar. Ee, ne geldi? X kare artı beşin karesi geldi. Tabi bitmedi. Niye bitmedi? Bakınız burada on iki x kare, burada on x kare. Bana artı iki x kare lazım ve burada yirmi beş ve burası kırk. Bana artı on beş lazım. O halde şunu yine x kare artı beş cinsinden nasıl yazabilirim? iki çarpı x kare artı beş şeklinde ifade edebilirim. Buradan iki x kare ve on geldi. Evet sevgili gençler, iki x kare ve on geldi. Ama bana on beşin e, ve artı beş lazım. iki ile çarparsam iki x kare artı on beş olur. Şuraya yazalım. E, bana bir artı beş daha lazım. Onu da nasıl ifade edebilirim? beş çarpı e, x kare artı beşin sıfırıncı kuvveti. O da birdir zaten. Artı beş şeklinde yazabilirim. Yani sevgili gençler, x kare artı beş ifadesi girdiğinde şöyle bir polinom karşıma geliyorsa ben bu polinomu x kare artı beş cinsinden yazmaya çalıştım. Tabi katsayımız burada ne? bir. Katsayımız burada ne? iki. Topladık üç oldu. Ve burada katsayımız ne? beş. Topladık sekiz oldu. Yani cevabımız C seçeneği demiş olacağız. Evet, gerçekten e, orijinal Yayınları Matematik A Y T kitabının polinom dördüncü testi e, bizleri kısmen zorlayan sorular oldu. E, tabii e, elimizden geldiğince çözmeye çalıştık sevgili gençler. E, bizleri takip edin, aktif olalım. Aktif olup e, çalışacağız ve başarılı olacağız. Herkese iyi çalışmalar, başarılar.